Anneciğim nasıl oldu gözün? Açalım bakalım, hazır mısın? Aç bakayım bir, duşunu çıkarayım. Aç bakayım bir gözünü anneciğim. Yok Rüya, bu göz hala kırmızı. Bu geçmiyor. Kalk kızım kalk, biz bir hastaneye... Tamam peki, hayır. Eczaneye gidelim. Kalk anneciğim, eczaneye diyelim ki. Diyelim eczacıya böyle böyle gözünde bir şey, mikrop var galiba. Kızarmış annem gözüm. Bakayım şöyle. Oo, içi de kızarmış. Kalk. Kalk annem, hadi bir eczaneye gidelim. İnternetten bakalım. Kızım şişti bir de gözün. Nöbetçi eczaneye gider buluruz şimdi, tamam mı? Sen merak etme. Hadi bakalım çık. Beraber çıkalım. Gece gezintisi yaparız hem de eczane ararız. Kuyruğumuz da takıldı bize.
Erkek.
Rüzgar sen de illa geleceksin değil mi? Eczaneye gidiyoruz oğlum. Ne yapacaksın acaba sen? Hadi geçin çıkın bakalım asansörden. Ben kalıyormuşum. Aha kaldım gerçekten. Hadi gidelim. Rüzgar yavaş, dikkat et merdivenlerden. Düşüyordun. Gel. Rüya şu anda pamuğu aramanın sırası değil. Acil eczane bulmalıyız. Nöbetçi eczane. Hadi koş. Gözün çok kötü mikrop kapmış galiba senin. Hadi bakalım bindi arabayı. Rüzgar kayman lazım. Rüya da gelecek oraya. Gel kızım sen de. Rüya nasıl bir enerjin var. Nasıl mutlusun belli değil. Ağrın var mı peki? Hadi hadi eczane arayacağız daha. Gecenin saat 10'u, arabalar yok, sokakta bir şey yok. Biz eczane aramaya gidiyoruz. Rüya var mı ağrın?
Anne gelir.
Efendim oğlum.
Bana gelir mi?
Geliyorsun zaten. Ben de gelebilir miyim dedi dedi geldi işte. Rüya sen nasılsın? Var mı ağrın? Acıyor mu anneciğim göz? Uykun mu var senin? Rüyanın uykusu var galiba Rüzgar. Rüzgar eğlenmeye çıktı ama bizim derdimiz eczaneye, onun derdi gezmece. Neyse. Rüya sen gelecek misin benimle eczaneye? Geleceksin tabii çünkü soracağım sana. Gecenin bu saatinde burada ne trafiği var ya? İnanmıyorum.
Burada araba kazası vardı.
Kaza mı olmuş? Ay o yüzden, o yüzden.
Kaza vardı burada.
Tamam.
Kaza vardı.
Hadi gel anneciğim, geldik eczaneye. Gel gel. Yürü annesi. Annesi dedim ya, konuşamıyorum bile. Koş. Tut elimi.
Eczane kapalı.
Eczane. Aa, kapalı eczane. E burası değil, açık. Burası nöbetçi değil miydi ya? Ben mi yanlış güne baktım acaba? Kapalı görünüyor eczane. Ay tüh. Geri bin arabaya çabuk çabuk. Şurada yakında bir tane daha eczane var. Nöbetçi eczane bu değilse odur. Ben yanlış baktım herhalde. Hadi gir. Bir daha kontrol edelim nöbetçi eczane. Rüzgar gir gir içeri. Burası değilmiş nöbetçi eczane. Değilmiş değilmiş burası. Koşayım ben de, bineyim hemen arabaya. Geldim. Ben koşayım hemen. Burası da kapalı. Bütün eczaneler kapalı. Nöbetçi eczane burada bir yerde yazıyordur. Hah, burada yazıyor en azından. Neresi? Bulut Eczanesi nöbetçi eczaneymiş. Ben en yanlış yere gelmişim. Neyse o zaman oraya gidelim. Hah.
Rüya yine yanlış bakmışım biliyor musun? Nöbetçi eczanenin adı burada camda yazıyor. Öbür eczanede de yazıyordu muhtemelen. Bulut eczanesiymiş. Hayatım bizi çok acil Bulut eczanesine götür. Ki Rüya'nın gözüne, ay annem kapandı iyice gözün, iyi misin? Rüzgar ya bulamadık eczane bir türlü.
Işığı kapalı.
Tamam anneciğim, arabanın ışığını kapatıyorum hemen. Bu sefer eczaneye baban gitti. Bakalım Rüya bu sefer açık çıkacak mı? Dua edin açık çıksın artık. Kaç tane nöbetçi eczane gezdik.
Değil.
Ama değil mi?
Baktım buradan görüyor ışıkları.
Yine mi açıktır ya bu saatte?
Işıkları.
Nöbetçi eczane uygulamasını biz mi kullanamadık acaba ya? İnternetten bakıyorum.
Anne baba.
Ama yanlış. Üf, yine yanlış oldu.
Bir şey var değil. Anne galiba o uygulamada sen yanlışlıkla nöbetçi olmayan şeyler.
Yanlış tarihe bak. Tarihi karıştırdım ben. Yanlış eczaneye baktım. Uf, bulamadık ya. Gel gel anneciğim gel.
En korktuğum şey.
Göz damlası. En korktuğun şey mi? Hayır canım, hadi yürü. Salona git yat yere. Ay yere demişim, koltuğa. Koltuğa yat, açıyorum. Rüzgar ne yapıyorsun anneciğim?
Bu kadar şeker yedim, şu anda dişimi ağrıyordu.
Dişin mi ağrıyor şu anda senin? Allah Allah, ne oldu size ya? Rüyanın da gözünde bir şey var. Televizyonu artık kapatalım. Televizyon saatimiz bitti. İlaç saatimiz geldi. Evet Rüya yat bakalım şimdi, dümdüz yat. Yastıksız. Tamam Allah.
Ama iğne mi? O iğne mi?
Annem Allah seni bundan koruyamaz ki.
Anne o iğne mi?
Bu iyi bir şey. Bak bir Rüya bana. Gözündeki bütün mikroplar, ama bak gözün nasıl şişmiş gördün mü?
Anne o iğne mi?
İğne değil anneciğim, onu ver bana, kapağı ilacımızın. Tamam, böyle koyuyoruz. Bunu şimdi Rüya'nın gözü pıt diye.
Anne baba baba.
Hayır sen yapamazsın. Bunu anneler yapar. Hadi yat Rüya. Yat bakalım. Evet annem böyle çok kolay olur ya parmaklarım varken. Öncelikle ellerimizi, gözümüzde mikrop varsa ellerimizi gözümüze değdirmemeliyiz. Rüzgar bir cesaret öpücüğü ver Rüya'ya. Cesur, cesur ol ablacığım.
Hayır bunu keke gücü ailemez.
Ne?
Bunu koku gücünü ailemez.
Mikroplar gözüne gelmiş Rüya'nın, bak gözü şişmiş, kızarmış, üstü arpacık gibi bir şey var. Şimdi Rüya, sen niye bu kadar heyecanlandın?
Hadi bunu,
Yapalım mı? Hadi yapalım.
bunu ya. Hayır.
Düz dur. Şimdi Rüya ne yapacaksın biliyor musun? Gözünü böyle açıp yukarıya bakacaksın.
Hayır yapamam.
Yapman lazım. Yukarıya. Hah işte bu kadar. Ama anneciğim damlatmazsak iyileşmez ki gözün. Sonra daha kremin var.
Ama çıkmıyor anne.
Uzat parmağını eline. Bak damlamıyor. İyi ki sordum bunu. Kapalıymış çünkü damlamıyor. Ben de böyle böyle uğraşacaktım gözünde. Önce bunu açalım iğneyle. Evet iğneyle deldiğime göre.
Rüya yok. Rüzgar, Rüya nerede? Kimin gözüne damlatacağız? Senin mi? Senin gözünde bir şey yok ki. Rüyanın var. Nerede? Bir dakika, bir şey gördüm sanki şurada. <laughs> Bir küçük kelebek buraya mı saklanmış yoksa? Hadi gel anneciğim.
Ben şaka.
Bir şey söyleyeceğim sana. Efe demiş ki biz Rüya ile oyun oynayalım mı?
Şimdi ben şaka.
Ne dersin? Bilgisayarda. Roblox.
Demiş.
Evet. Bayağıdır oynamıyordunuz. Hadi o zaman yat. Bunu sıkayım.
İnanmıyorum ben.
Rüya bunu sıkayım. Hadi oyununuza geçin.
Efe artık Roblox oynamayı sevmiyor.
Başka kademine.
Yok vallahi billahi babana sor istiyorsan. Derya teyzenle baban konuşmuşlar demiş ona. Hadi yat. Vallahi billahi ya ben sana ne zaman yalan söyledim. Hadi git sor gel. Sen niye saklandın peki? Ya bir şunu damlatacağım. Kaçtı gitti gördün mü? Sana damlatalım mı?
Hayır.
Neden mikrobunu alır? Pıt yapacak.
Hayır ya.
Tamam Rüya gelsin şimdi damlatalım onu. Gel bakalım. Doğru muymuş? Hadi yat. Damlatalım. Kremini de sürelim 5 dakika. Ondan sonra da oyununu oyna. Hadi uzan. Hadi. Ay, tamam o zaman Efe oyununu bitirir kalkar. Ha? İşte bu. Şimdi gözünü kendin aç. İşte bu kadar anneciğim. Damlattık. Rüzgar şimdi krem. Bunu götürüyorum. Kremi süreceğiz şimdi.
Hayır.
Olmaz. Hayır yat, kremini süreceğiz şimdi.
Mama mama mama.
Hayır krem. Hayır çocuklar süremez kremi. Çünkü ben ellerimi yıkadım. İyice dezenfektesini yaptım. Şimdi, aha! Krem fışkırdı hemen ya.
Getirdim.
Yat şimdi Rüya. Üstüne de bunun gözünün içiyle alakası yok. Üstüne süreceğim sadece. Ona ne denir biliyor musun? Prospektüs. Kapat gözünü. Evet. Kıpırdama. Tamamdır. Şöyle şuraya da sürelim. Hop, mikropları öldür, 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 öldür. İçine sürmüyoruz bunu. İçine gelirse eğer silebiliriz. Ama gelmedi galiba değil mi? Şimdi 2 dakika böyle yat. Bir 5 dakika. 2'yi abarttım. Sonra Efe ile Roblox saatine hazır mıyız? Gözleri kapalı dans eden kız bırakıyorum buraya. Haydi bakalım geçti. Arkadaşlar sizin hiç gözünüz mikrop kaptı mı?
Benim bir kere kulağım mikrofon.
Yorumlarda yazın. Hayır kulağım tıkanmıştı, o ayrı. Ben şimdi gideceğim elimi yıkayacağım çünkü elimde krem var. Ve Rüya'nın gözündeki mikrop elime gelmiş olabilir. Kapat gözünü, kapat kapat kapat. 5 dakika dinlemen lazım. Ne bu? Ne buldun sen? Ne o? Çok tatlı görünüyor. Getir bakayım bir. Rüya'nın çantasından falan değil değil mi bu?
Evet.
Ay çok yumuşakmış tüylü. Bayıldım gerçekten Rüzgar. Sen de mi oynuyorsun?
Evet.
Hadi bakalım.
Ne buldum?
Ne buldun anneciğim?
Aa, benim pomponum mu?
Evet o senin pompanı. Rüzgar bulmuş oynuyor. Ne buldun?
Bak.
Annem niye atıyorsun bulduğun <laughs> şeyi? Ne o? Kızım gelinlik mi ne o?
Gelin.
Aa, aç bakayım. Aa, Cibinliko. Cibinliko gibi oldu böyle de. Bak tam o.
Bu benim cebinim.
Evet bu senin. Rüzgar gel sen de gir altına. Oo. Efendim.
Benim bunu koyayım, ben böyleyim.
Anneciğim nasıl koyalım bunu? Eski yatağının kendi... Dur bir dur, Rüzgar'ın da kafasına koyalım. Dur ha. Bakın şimdi bana. Rüya nereye gidiyorsun? Çocuğun üstündeki tülünü aldın ya.
Ben gelinim.
Bakayım çok güzel olur Rüya.
Ama benimki
Bana bak bir. Bayağı yüzün görünüyor. Nereye? Tamam gel. Üzüldü Rüya ya. Onun cebinin üstünden aldın diye. Gel. Heh, orta noktasını buldum. İşte buradan asıyorduk Rüya. Bak bana. Siz ne yapıyorsunuz? Buradan asıyorduk anneciğim. Ondan sonra böyle duruyordu çok güzel.
yatağıma da sana ne oldu?
Senin yatağına mı? Annem olmaz. Bak gel göstereyim neden olmaz. Gel. Gel göstereyim anneciğim gel.
Kanca!
Evet çünkü bunun bir kancası var.
Anne!
Efendim. Burada mı kaldın sen? Hadi gel gel sana da göstereyim. Gel buradan çıkman lazım ama. Heh, yürü bakalım şimdi içeri. Aynen öyle bak orada bir tane kanca vardı. O kanca sayesinde orada duruyordu.
Hayır, hayır o karnı benim.
Yatağında buradaydı. Şimdi gidelim senin odana bakalım kanca var mı?
Anne! Dur! Dur, o karnı
Gel odaya gidiyoruz. Rüya bak burada kanca var mı? Yok.
benim odamda bir tane kanca var.
Kancayı nasıl tak? Olmaz anneciğim, kancayı takmak için. Anneciğim o kanca değil. O ne? Neydi onun adı ya?
Çivi.
Ha, çivi. Bu bir çivi. Bize bir kanca lazım asabilmemiz için.
Çivi, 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 çivi.
Bir de tam tepe olması lazım. Bir de matkapla delmemiz lazım tavana.
Bunu yerine...
Bunların hepsini yapamayız.
Anne, bir dakika dinler misin?
Efendim.
Yatağı ters çeviririz.
Aa,
Ya da ters çevirmesek de olur.
ne yapacağız?
Sonra o tülün oradaki yerini buraya koyarız ve
Olmaz anneciğim, olmaz. Ben gideyim içeride yemeğimize başlayayım. Ay yemek demişken.
Baba yapıyorum.
Ne yapıyorsun? Al, al devriliyorum. Ha, dikkat et. Ben gidiyorum yemek yapmaya. Hadi bakalım.
Gel, aklıma bir şey geldi. Hadi gel. Gel ben sana. Burayı. Ben de buraları tutayım. Hadi gel. Geliyorum. Şimdi sen içeri gir, ben cibini yapmaya başlıyorum.
Rüya ile Rüzgar nerede acaba? Hiç sesleri de çıkmıyor. Dur bakayım. Rüya, Rüzgar. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun anneciğim?
Cibini koymaya
Cibinliği buraya mı kurmaya karar verdin? E süper, hadi sen de gir içeri, ben cibinliği örteyim üstünüze. Hadi gir. Ama ikinizin de oturmanız lazım. Oturmazsanız cibinliği yapamam ben. Oturdunuz mu? O zaman cibinliği getiriyorum. Darararan daran. Olmadı, dur bekle. Evet şöyle şurayı da yaptık mı?
Örümcek ağı gibi.
Örümcek ağı gibi, evet. Dur bekle, dur dur dur, hareket etme. Heh, şöyle. Heh.
Cibinin
Nasıl oldu? Güzel oldu mu sizce? Rüya sence? Senin oldu. Elleme, iki kat yaptım işte, daha ne istiyorsun? Haydi yatın uyuyun o zaman. Cibiliğiniz tamam. Aa vallahi yattılar. Arkadaşlar öğlen uykusu vaktiniz geldi. Rüya burada mı uyudun? Rüya? Annem uyuya mı kaldın? Ne yaptın? Hadi kalk.
oldu beni.
Buldum tabii annem, görünüyorsun orada kabak gibi. Haydi bakalım. Uyku vakti arkadaşlar. Öğlen uykusu. Haydi Rüya üzme bak. Sen böyle yaparsan Rüzgar hepten yapar. Haydi yataklara. Açıyorum burayı. Nerede bunun açılışı? Ha. Dırırırın dırın. Evet çık bakalım. Evet. Rüzgar hadi sen de gel anneciğim.
Pofuduk da gelebilir mi?
Ne of? Anne oflamaz. Tut bakalım elimi. Haydi. Herkes yataklara. Aferin size. Yürü Rüzgar, yürü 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 yürü. Yürü. Buradan düz devam etmiyorsun. Şunu alıyorum. Böyle değil oğlum. Güzelce yat yatağına. Böyle yatakta olmaz böyle. Güzelce yat yatağına. Gir bakayım yatağa. Hadi gir yatağa. Çoraplarını da çıkaralım. Gel buraya. Haydi bunu da ver. Ha, hop oraya attım bak çorapları. Hop. İyi uykular. Rüyayı da kontrol edeyim. Ha, süpersin Rüya. İyi uykular size. Ben de gideyim yemek yapayım bakalım.
Gel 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 gel. Gel yorganın içine girip beraber oyun oynayalım. Tamam.
Bizim. Aa, Rüzgar yatağında yok. Nerede olabilir? Allah Allah. Dur Rüya bakayım. Biliyordum başıma geleceği. Ne yapıyorsunuz siz burada? Uyku saat dedim. Rüzgar yürü yatağına. Gel buraya hadi.
Tamam.
Ha yürü. Hadi kızım sen de yorganını ört. İyi uykular. Rüzgar yürü sen de gel bakalım. Geç bakalım buraya. Hah. Hah. Tamam. Hadi iyi uykular, güzelce kapat üstünü. Aferin sana. Ben gideyim çamaşırlarımı sereyim çamaşır odasında.
Gel. Anne çamaşırları asacağız, gel.
Çamaşırları serdiğime göre. Aa, Rüya yok yatağında. Nerede Rüya? Allah Allah. Aa, Rüzgar da yok yatakta. Nerede bunlar? Dur bakayım. Aa.
Arama bak ya.
Aa. Siz ne yapıyorsunuz burada? İnanmıyorum size. Haydi yürüyün yataklara, öğlen uykusu zamanı. Yürüyün.
Tamam.
Hadi yürü. Of denmez anne.
Bir dahakine tuzak kurarım.
Tut, tut. Yürü dedim hadi.
Gelmiyorum.
Ne demek gelmiyorum, ne kadar ayıp. Hadi gel. Yürü, yürü, yürü yatağına, yürü, yürü. Aa, iyice şey yaptılar. Yürü yatağına. Hadi bakalım. İyi uykular size. Aa, gideyim ben de biraz televizyon izleyeyim, dinleneyim. Bu sefer dalmışlardır herhalde uykuya. Aa, Rüzgar'ın yatağı yine boş. Yavaş gideyim Rüya'nınkine bakayım. O uyumuştur belki. Aa, Rüya'nın yatağı da boş. Nerede? Bak buradan sesleri geliyor bir de. Arkadaşlar hani uyuyorduk? Ne yapıyorsunuz siz burada? Bak bir de saklanmış oraya. Kocamansın, nasıl saklanacaksın top havuzunda? İnanmıyorum size ya, ama gerçekten inanmıyorum. Ne işiniz var burada? Haydi. Ben ne yapacağımı buldum. Ben size şimdi ne yapacağımı biliyorum. Yürüyün bakalım. İkiniz beraber Rüzgar'ın yatağına gidiyorsunuz. Sonra ben oraya korkuluğunu takıyorum ve ikiniz birlikte mışıl mışıl uyuyorsunuz. Hadi bakalım yürüyün Rüzgar'ın yatağına. Yürüyün, geliyorum ben de. Hayır, böyle yan yana yatmak yok. Rüya kalk bakalım, sen bu tarafa koyacaksın kafana. Evet hadi. Evet, herkes tamam mı? Korkuluğumuzu taktığımıza göre işte şimdi yorganınızı örtebilirim. İyi uykular.